Merhabalar, beş Şubat haftası yorumlarına hoş geldiniz. Hızlı bir hafta, yine yok yok. Kova burcunda bir yeni ayımız var. Merkür Kova burcuna geçiyor. Venüs Kiron karemiz var. Ama hafta sonu Venüs Uranüs üçgenimiz var gibi böyle bayağı hareketli bir hafta bizleri bekliyor olacak. Kırılmaların olabileceği, açıkçası hayatımızdaki bazı dönüm noktalarının olabileceği ve kabullenmemiz gereken de bazı olaylarla karşılaşabiliriz açıkçası bu hafta. O nedenle bu videoyu çok iyi dinlemenizi ve haftayı buna göre planlamanızı tavsiye ederim. Şimdi haftaya Ay Yay burcunda ve son dördün fazında başlıyor olacağız. Demektir ki bitirmemiz gereken işlere odaklanmak ve sonlandırmak adına harekete geç diyor bize gökyüzü. Günün ilk yarısında özellikle akşam üzerine kadar hazır ayın da güneşle bir dost açısı varken işleri daha rahat organize edebilir ve güne daha kolay adapte olabiliriz açıkçası ki bana göre haftanın en iyi günü pazartesi ki bunu çok iyi değerlendirelim. İşte işleri yapmak, bitirmeye odaklanmak, hazır ay yay burcundayken yapacağımız işle alakalı araştırmalara daha derin ulaşmak ve hani elde etmek adına aslında harekete geçilebilir. Merkür, iletişim gezegeni Merkür sabah saat sekizi on geçeden itibaren yirmi üç Şubat'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Artık duygulardan ziyade daha mantıklı, pragmatik, realistik ve uygulanabilir kararlar alma zamanı, mantıkla ilerleme zamanı. Merkür Kova'da çok hızlı ilerliyor. Görüyorsunuz üç hafta anca, üç hafta bile değil hatta. E, bu nedenle bu dönemi çok iyi kullanmak gerekiyor ki Merkür Kova'dayken ne yapılıyor ondan biraz bahsedelim. Özellikle yapay zeka, sanal paralar, kriptolar, teknoloji, teknoloji konularıyla alakalı yeni gelişmeler, toplumsal konular, dernekler, azınlıklar, grevler, mitingler, özgürleşme adına zihnimizin daha böyle hızlı çalışması ve akabinde tabii ki basın, yayın, yüksek eğitimle alakalı konular, marjinal kararlar almak isteyebiliriz. Sıra dışı düşünceler, planlar daha çok zihnimizi meşgul edebilir ve buna göre daha çok araştırmalar yapabiliriz gibi. Daha ziyade teknolojiyi daha çok hayatımıza alacağımız bir evre bizler için başlıyor olacak. Şimdi burada neler var? Tabii ki teknolojiyle alakalı alım satımlar da bu anlamda öne çıkabilir diyor bize gökyüzü. E, gün boyunca Merkür Plüto ile kavuşum yapacak ki bu da etkili konuşmalar, bu saydığım konularda derin araştırmalar yapmak, karşımızdaki kişiyi etkilemek adına böyle güzel konuşmalar, diyaloglar içerisine girmek, onu etkimiz altına almak da özellikle günün güzel açıları arasında yer alıyor. Öğleden sonra ayın Kiron'la üçgen açısı var ki bu sayede şifalanmak, sağlıkla ilgili destek almak ve tedavi süreçlerini hızlandırmak adına da gerekli yardımları elde edebiliyor olacağız.
Akşam üzeri ise ayın kuzey ay düğümü ile olan üçgen açısı sayesinde hedef ve ideallerimize ulaşmak adına da kadersel yardımlar elde edebiliriz. Yanı sıra Venüs'ün Kiron'la olan karesi var ki bu da gün boyu bizi aslında ilişkiler ve parasal konularda dikkatli olmamız konusunda uyarıyor olacak ki özellikle burada kalp yarası açmamaya özen gösterelim. Emin olmadığımız yatırımlardan ya da işte parasal kaynaklardan biraz hani çekinceli, biraz daha temkinli hareket edelim, uzak duralım ki kaybetmeyelim diyorum. Salı gününe geldiğimizde Ay Yay burcunun son derecelerinde ilerlerken Neptün'le kare yaparak bizi güne dalgın, hülyalı, unutkan, yönsüz başlatabilir. Burada hata ve yanılgılara karşı bilhassa trafikte e, dikkatli olmakta yarar var ki sonrasında ay saat sabah sıfır sekiz sıfır yediden on beş sıfır dokuza kadar uzun bir saat aralığında boşlukta ilerleyecek. Bu süre zarfında özellikle emin olmadığımız hiçbir iş ve yeni başlangıçtan uzak durmakta fayda var. Sonrasında pişman olabiliriz. on beş sıfır dokuz sonrasında Ay Oğlak Burcu'na giriş yapacak. E, bu sayede daha ciddi, disiplinli, iş bitirici, iş ve kariyer odaklarının ön plana geleceği bir öğleden sonrası bizi bekliyor olacak. Güneşin Kuzey Ay düğümü ve Kiron'la olan dost açıları da olduğu için gün genelinde gerek şifalanmak gerekse hedeflerimize odaklanmak konusunda ilerlemek mümkün. Bu gelişmeleri on beş sıfır dokuz sonrasında alırsak e, faaliyete geçmek daha isabetli olacaktır. E, Venüs'ün ise gün genelinde ay düğümleriyle olan karesi e, ilişki ve parasal konularda önemli manevraları bize yaşatabilir. Kayıp ve kazanç konusunda tedbirle ilerlenilmesi gereken bir gündeyiz. E, akşam saatlerinden itibaren özellikle baktığımda etkisi altına girdiğimiz Mars-Neptün sekstili var. Bu salı çarşamba epey bir etkili. Bu da hayallerimizi ve ideallerimizi gerçekleştirmek adına harekete geçme enerjisini başlatıyor olacak. Mars-Neptün sekstillerinde yani sen harekete geçersen, çabalarsan bir şeyler olur diyen sekstil açılar bunları ifade ediyor ki bu spor yapmaktan, forma girmekten tutun da sanatsal çalışmalarda daha böyle e, kreatif çalışmalar, onları öne e, sürmek ya da hedeflerimize daha böyle hareket ederek, çabalayarak ulaşmak anlamında Mars-Neptün sekstilleri, sekstilleri fena değildir. Ve tabii ki de Mars Oğlak Burcu'nda olduğu için parasal konularda da destek e, sağlayabilir. Çarşamba gününe geldiğimiz zaman Ay Oğlak Burcu'nda e, sabahın erken saatlerinde Satürn ve Jüpiter'le güzel açılar yaparak bizi güne başlatıyor. Erken uyanıp işleri planlamak çok başarılı sonuçlar getirecektir. Çünkü gün genelinde Satürn ve Jüpiter arasında da dost enerji işlerimizi kalıcılaştırmak ve uzun ömürlü hale getirmek adına yanımızda yer alıyor olacak. Mars-Neptün sekstili gün boyunca etkin olacak. Bu da sezgilerimizin oldukça güçlenmesine, duru görü kabiliyetimizin artmasını ve bunun açığa çıkmasına da yardımcı olacaktır.
E, yeter ki tembellikten ve işleri ertelemekten uzak duralım elbette. E, hayaller, vizyonlar, idealler, sanatsal yeteneklerin kolaylıkla açığa çıkabileceği bir gündeyiz. Planladığımız iş görüşmeleri ve kariyer girişimleri varsa faaliyete geçirmek daha kolay olabilir. Ama benim tavsiyem ay iyice küçülme fazında olduğu için ve balzamik fazla olduğundan e, bu sürede tamamlanma süreçleri ve bu anlamda daha etkili olacaktır. Mesela bir iş görüşmenizin son safhasıdır, onu tamamlamak gibi. Ya da artık sadece imzalar atılacaktır, onu bitirmek gibi. Yani tamamlamak adına daha desteklidir. Akşam saatlerinde ayın Kiron ve sonrasında ay düğümleriyle olan karesi beladan uzak durmamız konusunda bizi uyarıyor. Kaza, kemik kırıkları, öfke atakları, aile içi gerginliklere karşı dikkatli olmakta yarar var. Gece saatlerinde Ay Venüs'le kavuşum yapıp Uranüs'e özellikle üçgen açı kuracak ki bu da aşk, ilişkiler ve parasal konularda beklenmedik güzel haber ve sürprizleri de karşımıza çıkarabilir. Perşembeye geldiğimizde Ay Oğlak Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Ay'ın Neptün'le sekstil yapıp akabinde Mars'la kavuşumu özellikle ideallerimizi gerçekleştirme konusunda hedef odaklı ilerlememize de yardımcı olacak. Stratejik hamleler yapıp öfke ve aceleden uzak ilerlersek başarılı kazanımlar elde edilebiliriz aslında. Güneş-Uranüs karesi etkinleşiyor Perşembe günü. Bu da demektir ki gün genelinde otoriteye karşı başkaldırı, isyan, grev, miting, protestolar ve özgürlük hareketleri gibi durumlar dünya çapında yaşanabilir. Özellikle ruhsal açıdan böyle farklı işler yapmak, belki dış görünüşümüzü değiştirmek, değişim odaklı olmak ve sıradanlıktan çıkmak gibi dürtüler de hissedebiliriz. Ama baktığımda yönetime, yani süreçte olan yönetime karşı bir isyan, bir başkaldırı, bir halkın ses çıkarması gibi durumlar dünya çapında meydana gelebilir. Tabii ki sağlık açısından tansiyon, kalp krizi, beyne pıhtı atması gibi riskleriniz varsa ilaçlarınızı ihmal etmemekte fayda var. Özellikle Perşembe günü. Gün genelinde etkin olan Venüs-Uranüs üçgeni var. E, bu da bize beklenmedik şans ve fırsatlar adına göz kırpıyor olacak. İş, kariyer, yatırım, parasal konular ve uzun ömürlü ilişkiler adına aslında beklenmedik kapılar açılabilir. Bunun farkında olalım. Ha, Uranüs'te gelen Uranüs'te gidebilir ama ikisi de toprak grubunda olduğu için sanki böyle e, sana bir şans getiriyorum ve sen bunu iyi kullanırsan gerçekten bu uzun ömürlü olur. Yeter ki onu iyi yakala diyen bir gökyüzü var bana kalırsa. Sonrasında ay on elli dörtten akşam beşe kadar uzun saatler boyunca boşlukta olacak. Gökyüzü erkenden işlere odaklan, stratejini belirle ve harekete geç diyerek aslında ayın boşluk esnasında da bu işleri tamamlamamızı istiyor.
Saat on yedi itibariyle ayın Kova burcuna geçişiyle Plüton'la olan kavuşumu teknoloji, sosyal topluluklar, azınlıklar, marjinal fikirler ve özgürlükçü hareketler konusunda önemli konuları gündeme taşıyabilir. Gece yarısı ayın Merkür'le kavuşuma gidişi de bu konularda önemli açıklama ve gündemleri ön plana çıkaracağı benziyor aslında ve tabii ki de yeni ayın etkilerini başlatmış oluyor. Cuma günü Ay Kova burcunda yolculuğuna devam ederken sabah erken saatlerde Jüpiter'le kare yaparak bizi güne başlatıyor olacak ki bu da fikir ve diyaloglarda her türlü abartı ve büyük konuşmalardan uzak durmakta fayda var diyor bize. Özgürlüğümüzün başkasının sınırlarına müdahale etmediğine burada emin olmak gerekiyor. Teknolojik konular, sanal paralar, internet ile ilgili konularda abartılı durumlar, iniş çıkışlar da yaşanabilir. E, ayın ışığını iyice küçülttüğünü ve yeni aya doğru ilerlediğini de göz önünde bulundurursak aslında parasal konular, yatırımlar, ruhsal sağlık konusunda kendimizi büyük ölçüde e, koruduğumuza emin olalım. Yani buralarda bazı saldırılar olabilir. Merkür'ün Jüpiter'le kare açıya doğru yaklaşması özellikle büyük konuşmak veya tutamayacağımız sözler söylemek, kibirlenmek, böbürlenmek gibi durumları açığa çıkarabilir. Buralarda dikkatli olalım, ağzımızdan çıkanlara kulak verelim. Akşam saatlerinde ayın Kiron ve ay düğümleriyle olan dost açısı özellikle iyileşmek ve mental olarak rahatlamak adına bize destek sağlayabilir. E, gece saatlerinde ayın Uranüs'te olan karesi işte beklenmedik ım, olay ve gelişmeleri gündeme taşırken e, gece yarısı meydana gelecek olan yeni ayın etkilerini de başlatıyor olacak tabii ki. Yani toplumsal karışıklıklar, yer sarsıntıları, internet ve elektrik kesintileri gibi durumlar yaşanabilir. E, çok geçe kalmadan cuma akşamını tamamlamakta fayda var diyebilirim. Cumartesi günü özellikle Ay Kova burcunun yirmi derecesi, yirmi derecesinde sabah saat bir elli sekiz sularında yirmi derece Kova'da bir yeni ay meydana geliyor. Kastra sabit yıldızı etkili ve Akrep burcu yükseliyor on dokuz derecede ve bu yeni aya Uranüs'ün bir karesi var. Ee, zaten Kova başlı başına özgürlükçü, marjinal, sıra dışı fikirler, e, protestolar ve hani e, özelliklerle alakalı olduğu için Uranüs'ün bir de kare yapması bu olayların iyice büyümesine, beklenmeyeni beklemek gerektiğine, yer hareketlerine, sismik durumlara, e, iletişim, haberleşme, teknolojiyle alakalı konularda dikkatli olunması gerektiğine, bilgi sızıntıları gibi ve askeri konularda da bir hızlanma olabileceğine aslında bize vurgu yapıyor. Bu yeni ayla ilgili detaylı bir video hafta içi çekip yayınlayacağım ama dikkat edilmesi gereken bir yeni ay, özellikle Aslan, Kova, Akrep ve Boğa burcunun yirmi derecelerinde ve yakınlarında bireysel gezegeniniz varsa çok çok etki altındasınız. Önce sağlığınıza, sonra parasal konulara dikkat etmeniz gerekiyor.
Yeni aydan sonra ay boşluğa girecek. Ee, uzun saatler boyunca gün genelinde on altı kırk üçe kadar ay boşlukta olacak. Bu da bize diyor ki yoğun ve ağır işlerden e, kaçın. Özellikle yarım kalan işlerin varsa ya da dinlenmek istiyorsan bunlara yönel diyor. Zaten on altı kırk üçten sonra Ay Balık burcuna geçerek e, biraz duygusal olarak hassas, kırılgan, alıngan, nostaljik, yer yer melankolik ve alıngan hissedebileceğimiz bir akşam olabilir. E, görsel sanatlar, sinema gibi e, hani bu tarz aktivitelerle sosyalleşebilir ya da dinlenebiliriz cumartesi akşamı. Geldik pazara. Ay Balık burcunda uyanacağız. Ee, sabahın erken saatlerinde Jüpiter'le sekstil yapan ay özellikle mesajlı rüyalar görmemizi sağlayabilir. Ha, erken uyananlar varsa da e, işlere daha şevkle ve bereketli bir şekilde başlayabilir. Gün içerisinde su ile arınmak, e, ruhsal çalışmalar yapmak ve bereket, e, meditasyon ile rahatlamak gibi e, arındırıcı işlerle meşgul olmak iyi gelecektir haftanın yorgunluğunu ve stresini atmak adına. Ay Uranüs'te sekstil açıya gidecek akşam ve gece saatlerinde. Bu da sıra dışı planlar, çat kapı misafirler gibi durumları yaşatabilir. Yenilik ve değişim arzusu farklı uğraşlara yöneltebilir bizi pazar akşamı. Evet, böyle dolu dolu bir hafta bizleri bekliyor olacak. Ee, Güneş Uranüs karesi yine e, beklenmeyeni bekle dedirten olay ve konuları gündeme taşıyacak. Keza ardından da yeni ay gelince bu fitili iyice ateşliyor olacak. Kendinize çok dikkat edin. Özellikle dediğim gibi önce sağlık, sonra parasal konularda ve tabii ki teknolojiyle alakalı e, manipülasyonlara da dikkat edin diyebilirim. E, bir sonraki yeni ay videosunda görüşmek üzere. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Kendinize iyi bakın, datalarınızı iyi saklayın diyorum. Hoşça kalın.